Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapan. Tekirdağ, hizmette en parlak yıllarını yaşıyor. 352 mahalle, 11 ilçede toplam 6313 kilometre karelik geniş bir alanda 906 bin nüfusa hizmet veren büyük şehir.
Tekirdağ olarak 2014 yılında büyükşehir olduğumuz zaman ben de Büyükşehir Belediye Başkanı seçildiğimde Tekirdağ'ın kalkınmasını ve gelişmesini 5 vizyon üzerine hedeflemiştik. Bunlar sırasıyla tarım ve hayvancılık vizyonu, sanayi vizyonu, lojistik vizyonu, üniversite vizyonu ve turizm vizyonu. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak vizyonumuz güçlü sanayisi, tarım ve hayvancılığı, lojistik yatırımları, turizmi, üniversitesi ile çevreye duyarlı, kentleşme çalışmalarını tamamlamış, mutlu ve yaşanabilir bir Tekirdağ yaratmaktır. Bu 5 vizyon üzerine çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve bunun sonunda Tekirdağ, özlenen Tekirdağ durumuna gelecektir.
Belediye Başkanı Kadir Albayrak ve ekibinin belirlediği 5 temel vizyon üzerinden geliştirilmekte olan Tekirdağ, tarım ve hayvancılık, sanayi, üniversite, turizm ve lojistik alanlarında ülkemizin yükselen değerleri arasındaki yerini almaktadır. TESKİ, tek kanaldan oluşan yıpranmış ve eski altyapıyı yağmur suyu ve kanalizasyon altyapısı olarak yeniliyor. Yenilenen altyapıyla yağış suları doğrudan denize ulaşacak. Kanalizasyon altyapısıyla toplanan kanalizasyon suları arıtma tesisinde son teknolojiyle arıtılarak temiz su olarak denize verilecektir. Bu sayede Tekirdağ sahilleri kirlenmeyecek, mavi bayraklı sahillere kavuşacağız. Yolu yapılmayan mahalle kalmayacak. Bu amaçla asfalt yapımı için tesis kurduk. Hedefimiz halkımızın ulaşım sorununu tamamen çözmek ve altyapısı düzgün yollar inşa etmektir. Göreve geldiğimiz günden bu yana toplam 57 bin metre yolun asfaltlamasını tamamladık. Eğitime önem veren Büyükşehir Belediyesi olarak 11 ilçeye 11 okul hedefimizdir. Bu hedefimizin ilki, merkez ilçe olan Süleymanpaşa ilçesindeki okulumuzun inşaatı bitmek üzereyken, ikincisi olan Kapaklı'daki okulumuzunsa inşaatı hızla devam etmektedir. Ülkemizin tarım üretiminde önemli bir yer tutan ilimizde Büyükşehir Belediyesi olarak tarıma destek olmak da hedefimizden biridir. Bu amaçla hayvancılık için mera ıslah çalışmaları yapıyoruz.
Arıcılığı teşvik için arı kovanı dağıtımı, mandacılığı teşvik içinse manda dağıtımı yapmaktayız. Ayrıca yöresel köy ürünlerinin köylüler eliyle pazarlanması için Sarıpolat ve Elmalı mahallelerine köy pazarı kurduk. Pamukkale Üniversitesi ile birlikte yürütülen çalışmalarda sona yaklaştık. Tekirdağ genelinde trafik sirkülasyonu ve toplu taşıma rehabilitasyon çalışmaları tamamlanmak üzere. Tarihi mirasımıza sahip çıkıyoruz. Bu amaçla kültür mirasımız olan tarihi evlerimizi ve camilerimizi restore ediyoruz. Mezarlıklarımızın bakımını yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Vatandaşlarımızın yürüyüş yapabileceği ve bisiklete binebileceği değişik sosyal donanımları da bulunan sahil projemizi bitirmek üzereyiz. İlimiz genelinde bulunan 42 vahşi çöp depolama sahasının 2017 yılına kadar kapatılmasını hedefliyoruz. Bu amaçla çevreye zarar vermeyecek şekilde düzenli çöp depolama tesisleri kurmaktayız. Doğal afetler kaderimiz olmayacak. Olası Marmara depremine hazırlık amacıyla deniz içine fay hareketlerini gözlemlemek için cihazlar yerleştirdik. Büyükşehir Belediyesi olarak hizmet ettiğimiz yer tüm Tekirdağ il, mahalle ve ilçelerini kapsamaktadır. Tekirdağ, Türkiye'nin nüfusuna göre en yüksek oranda göç alan ildir. Hizmet birimlerimizi tek çatı altında toplamak amacıyla yeni hizmet binamızın projesini hazırladık ve ihale aşamasına geldik.
Değerli Tekirdağlılar, 30 Mart 2014'te bana büyük bir güçle Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevini verdiniz. Bu göreve layık olmaya çalışacağız. Bugüne kadar yaptığımız çalışmalar ve bundan sonra yapacağımız çalışmalar size verdiğimiz seçim kitapçığında ne vaat ettiysek hepsi yerine gelecektir. Hedefimiz mutlu bir Tekirdağ, yaşanabilir bir Tekirdağ yaratmak. Biz bu göreve gelirken hiçbir beklenti içerisinde olmadan sadece ve sadece Tekirdağ halkımızı ve Tekirdağ'ımızı Türkiye'nin sayılı büyük şehirlerinden birisi haline getirmektir. Bu süre içerisinde yaptığımız bütün projeler ve bundan sonra yapacağımız bütün projeler ve geleceğe dönük yapacağımız tüm projeler halkımızın mutluluğu için olacaktır. Tekirdağ her şeyin en güzeline layıktır. Biz bu duygularla diyoruz ki bütün bu çalışmalarımızın sonunda kazanan ülkemiz olsun, kazanan Tekirdağ olsun, kazanan halkımız olsun, her şey Tekirdağlıların gönlünce ve gönlümüzce olsun.